Kalbimiz güp güp atıyordu. Mahallemize geldik. İşte bizim evler. Her evin dış görünüşü neredeyse aynı. İşte şimdi evimize girebiliriz. Bakalım. Gerçekten tatil köyü gibi. Kapı süsümü astım kapının üst. Güzel güzel süslü görünsün diye. İşte evimizin ilk görüntüsü bu şekilde. Ben de ilk defa görüyorum. Çok güzel mavi mavi parlayan bir havuzu var. Önce ona bakalım. Buradan böyle dönüyor. Burası yemek alanı gibi olarak düşünüyorum. Çünkü mutfak buradan. Mutfağa iki türlü giriş var. Şöyle yapalım. Buraya böyle aynalı bir köşe yapmışlar. Palmiyelerimiz. Aslında şu köşede ağaçlar vardı ama nedense onları kesmişler. Ufak tefek bitmeyen işleri var hala. Mutfağımıza doğru ilerleyelim. Buraya tabii şimdi yeni koltuk takımı falan almam lazım. Mutfak dolapları sağlam, temiz ama beyaz eşyası biraz eski. Olsun, zaten onunla ilgili bildiğimiz için bir sıkıntımız yok. Evin boş halini gezelim. Yine dediğim gibi buradan mutfağa gidiyor. Orası işte pantry dedikleri yine baharatlık falan koyacağımız alan. Burası büyük ihtimalle Kayra'nın oyun odası olmasını düşündüğüm yer. Burada 3 odanın da banyosu var. Hem giyinme odası hem banyosu, tuvaleti yine var. Bakalım şimdi buradan çıkıyorum. Çekerken benim de kafam karışıyor. Burada yine karşılıklı iki oda var. Burası Kayra'nın asıl odası olacak.
Evet, esas oda böyle. Yine bir giyinme, gardırop gibi bir yeri var. Burada da yine odanın bir banyosu var kendisine ait. Buranın ışığı nereden yanıyor? Ayrıca banyodan iki girişi var. Hem ortak banyo olarak kullanılabilir hem de odanın kendi banyosuymuş gibi olmuş. Ve bu kapıdan itibaren de bizim yatak odamız başlıyor. Yatak odasının banyosu bu şekilde. Ama tabii ki şöyle bir güzelliği var. Benim makyaj aynam gibi bir yer ayrıyetten var. Yani orası banyo ama burası tamamen bana özel bir işte makyaj aynası falan olacak. Burada bir gardırop gibi bir şey yapmışlar. Yine walk-in closet dedikleri yerde bizim diğer evimizden biraz daha küçük olsa da idare edeceğim şekilde bir walk-in closet var. Evet, burası da dediğim gibi gardırop, makyaj aynası ve yatak odamız. Evler yine çok bizim diğer evdeki kadar yüksek tavanlı değil ama oldukça yüksek tavanlı. O yüzden de ev hiç basık durmuyor, ferah ferah duruyor. Zaten odamızda bir tek yatak odamız, yatağımız, bir tane de şifonyer gibi bir şey oluyordu. O yüzden boyut olarak oldukça geniş ve yeterli. Tabii yatak odamızın manzarası havuz manzaralı. Yatağı böyle koyduğumuzu düşünürsek, bunu da böyle açtığımızı düşünürsek her sabah mavi bir suya bakarak uyanabiliriz. Yatak odamızdan çıkalım. Burası nereden kapanıyordu? Tabii bunları öğrenmem lazım. Bir sürü ışığı lambası var. Yatak odasının banyosu, Kayra'nın odası. Tam böyle giriş kapısının yanında da laundry odası var. Yani bu evde mesela çamaşır makinesiyle kurutma makinesi eve dahil. O yüzden de biz mesela onları da hiç taşımadık. Benim kendi eşyalarım vardı, onları sattık. Ayrıca bir de işte o çamaşır makinesinden de garaja çıkılıyor. Evin yaşam alanı burası olacak. Yani şuraya televizyon yeri yapmışlar. Oraya televizyon koyup şuraya bir L koltuk almayı düşünüyorum. Ya L olur ya üçlü ikili olur, artık nasıl bulursam. Öyle bir şey yapacağım. Yemek masasını da yine oraya koymayı düşünüyorum. Aslında yemek masası buraya bile olur. Çünkü zaten çekirdek aileyiz. Hem yemek masası hem şey alanı burası olup ben oraya aslında böyle çay kahve içmek köşesi falan gibi tekli koltuktan bir alan da yapabilirim. Henüz karar vermedim. Ben de ilk defa görüyorum evi sizlerle birlikte. Bana lütfen fikir verin. Çünkü şu anda Covid döneminden dolayı böyle mobilyaları seçsek de hemen gelmeyecek. Ama muhtemelen yine de bu videoyu siz izlediğinizde birkaç eşya almış olabilirim. Ama yine de hala eksikliklerim olmuş olabilir. Yani buraya öyle bir tamamlama yapmamış olabilirim. Lütfen siz yorumlarınıza bırakın.
Ben de o güzel yorumlarınızdan kendime fikir çıkarmaya çalışayım. Şu mavi şey havuzun örtüsü, böyle boydan boya isterseniz kapatabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi kapalı bir screenle örtülü olduğu için yani aslında bu görünen şeyler cam değil. Bunlar sineklik. Hatta şu köşesi yırtılmış, burasını yapacaklar. Yağmurlardan, rüzgarlardan olabilir. Gördüğünüz gibi burada bir sineklik var arkadaşlar. Cam değil bu alan. Çünkü cam olması fırtınada tehlike yaratıyormuş. Yani fırtınada kırılma ihtimali olduğu zaman hepsi tabii ki buraya düşüyor. O zaman da hem evin sigorta fiyatını yükseltiyormuş hem de tehlikeli oluyormuş. Bütün bu şeyler hep böyle sineklikle kaplı diğer evlerde de. Ve de mesela yağmur yağdığında havuza da yağıyor. Siz bunu görebiliyorsunuz. Havuzu böyle yağmurda bile hava çok sıcak olduğu için her zaman kullanabiliyorsunuz. Bahçenin de burasına yine bir masamızı, barbekümüzü falan koymayı düşünüyoruz. Şuradaki ağaçların kesildiğine gerçekten çok üzüldüm. Pembe çiçekli falandı. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Buradan da bahçeden çıkış kapısı var. Normal buradan çıkıyorsunuz. Oradan da bizim öne doğru çıkıyorsunuz. Onu da birazdan gösteririm. Yalnız havuz hani hiç böyle çocuk havuzu falan gibi değil. Oldukça derin. Rahat rahat yüzebileceğiz. Yani burası rahat, benim boyum vardır. Oraya doğru küçülüyor. Ya şu anda çok mutluyum. Bir an önce evimize girmek için, yerleşmek için sabırsızlanıyorum. Hatta sanırım burada da ağaç varmış. Burada kesmişler. Burada tabii bol bol hazırlıklı olacağız şeye. Böceğe, möceğe, kertenkele zaten kaç tane gördüm ama yavru. Ben kertenkeleye, kuşlara, böceklere, örümceklere bizim kendi baktığımız hayvancıklarından alışığım biliyorsunuz. Burada pek sincapım olacak gibi görünmüyor. Böyle bahçe kapısından çıkıyorum. Tekrar eve önden giriş yapacağım. Bahçemizde de yine böyle çiçekler var bizi karşılayan. Şimdi küplerimizi boşaltıp küplerimizi eve sokacağız. Mahallemizin manzarası. Gerçekten bence çok hoş. Kapısı korunaklı. Ay hadi bir daha gezelim. Dönüp dönüp duruyordu. Burası açılıyor mu ekstradan? Hayır, açılmıyor. Normal bir şekilde giriş yapılıyor. Dediğim gibi burası garaj. Garajdan ya laundry room'da, yani çamaşır odasından garaja çıkılıyor. Evet böyle. Planlarım bu şekilde arkadaşlar. Klima sistemi falan biraz kutuları eski görünüyor, sararmış görünüyor. Aslında evde genel bir temizlik yapılmış. Ama Amerikalıların temizlik sistemi pek bizimkiyle aynı olmadığı için benim mutlaka tekrar buraya el atmam gerekecek. O yüzden beni yine hala büyük bir iş bekliyor. Burası Kayra'nın odalarının pek manzarası yok. Manzara bize düştü. Yatak odasında ve şeyde. Mesela evde ne gibi eksiklikler var? Dolap sayısı eski evime göre daha fazla ama penceresi daha küçük. Ama yine de gördüğünüz gibi derinlemesine benim yine bütün baharat kavanozlarımı bilmem nelerimi falan alır.
Ondan sonra mikrodalgası falan eski. Benim evime göre. Bulaşık makinesi eski. Buzdolabı aynısı falan gibi görünüyor. Ama mesela açtığımızda şu kutusu kırılmış. Onun yenisini sipariş etmişler ama henüz ellerine ulaşmamış. O yüzden şu kırık kutulu meyveyi değiştirecekler. Onu bekliyoruz. Bu dönemde malum kargolar, siparişler zor geliyor. Burada da ev yüksek tavan ve hep bu pervaneli çalışan rüzgar, eve serinlik veren şekilde düzenlemişler. Aynı zamanda spot lambası var. Güzel yani. Sevdim. Sadece şunlar biraz bana kalırsa lüküş. Benim de kıyafetim hala yolda geldiklerimle neredeyse duruyorum yanıma aldıklarımla. Yatak odalarımızın olduğu yere tekrar bir bakalım. Burası dediğim gibi ortak banyo. Buraya da yine havlularımızı falan koymak için bir alan var. Gördüğünüz gibi bayağı eşya alır. Dolaplar falan eski. Artık çok orasında değilim. Ve buradan yine aynı şekilde ikinci kapıyla Kayra'nın odasına da açılacak. Zaten Kayra'nın odasında da bir banyo olmasını ben hep çok istiyordum. Yani kullanışlı bir şey, rahat bir şey. Tekrar yatak odasına dönüp dönüp aynı yerlere dolanıyorum. Çünkü dediğim gibi ben de sizinle birlikte ilk defa girdiğim için şu anda böyle tekrar tekrar bakmak istiyorum. Burada da yine o pırpır dönen pervaneli şey var. Burayı kapattığımız zaman yatak odası tamamen zaten bize özel kalıyor. Yatak odası banyosu. Evet, şöyle laundry'e bakınca burada da çiviler falan kalmış. U-Pack'imizin birini boşalttık bile. Gördüğünüz gibi içi bomboş oldu. Ve evimize yükledik. İkinci küpümüzü de boşalttık. Gerçekten hava da çok sıcak. Bir iki ufak eşyamız da sanki kırık çıkabilir. Bazı koliler ezilmiş gibiydi. Bakalım ne çıkacağını göreceğiz açınca. Ama şu an hiç açmayı düşünmüyorum çünkü çok yorulduk. Her şeyi buraya yığdık. Bazı eşyaları odaların olduğu yere götürdük. Bu karmaşanın içinden nasıl çıkacak? Burada da kiracıysak bir daha eşya falan almamaya karar verdim. En son bir önceki eve taşınırken de öyle karar vermiştim ama bu sefer söz veriyorum <laughs> almayacağım.